Ne yaptınız abi pala işini? Anlatmayacak mısın?
Memati, devlete borcumuz vardı. İmzalı, taahhütlü, postaneden APS ile ödedik.
Anlamadım abi.
Öğrenmemiz gerektiğini öğrendik. Gerisini devlet öğrensin diye teslim ettik. Borcumuzu ödedik.
Oh, çok şükür. İçim içimi yiyordu o işten.
Polat abi, madem işimize yaramayacaktı adam, benim gülümü niye soldurdunuz?
Yeğenim, hele ne öğrendiysen bize de anlat. Ne yapmış bu adam? Bizim mekanlarımıza niye çökmüş? En büyük icraatları neymiş?
Ben de onu söyleyecektim. Memati, bu adama bir liste vermişler. Bunlardan haraç alın diye. Haraç listesindeki isimler örgütlere yardım yataklık yapıyormuş. Sen de ona göre davran, ona göre raconunu kes.
Tamam abi.
En büyük icraatları da dayı, Aslan amcayı bunlar öldürmüş.
E bunları yaşatmazlar yeğenim.
Belli olmaz dayı.
Keşke sıkıp bir kuyuya atsaydık abi.
Biz devlet adamlarına namlu doğrultmayız Abdülhey. Ne hesapları varsa kendi aralarında görsünler.
Bir defa sana değdiler ama yeğenim.
Yapacak bir şey yok dayı. Dediğin gibi değdiler. Elimize değdiler henüz. Teşne olmazsak değer geçerler. Yoksa deler geçerler.
Bu cezaevi işinde hiç bana güvenmeyin abi. Benim moralim çok bozuk.
Sensiz olmaz Erhan. Ama sıkma canını. Zaten bu iş olmaz. Ne girmek mümkün ne çıkmak.
Adama saat verdik. Avluya çık dedik yeğenim.
Beklesin işi ne? 30 senede bizim için beklesin. Bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı, bir yolu olmalı, bir yolu olmalı.
Sıkacaksan sık ulan!
O gün de gelecek.
Ağabeyim, iyi misin?
Çöz ulan ellerimi. Hepsinin hesabını soracağım. Artık devlet de yok, millet de.